Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle M G B X borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunun hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle M G B X borsasının üç tane etkinlik kısmını sizlere tanıtmak sizlerle beraber incelemek istiyorum. Burada gelip üç tane etkinlik kısmı bulunuyor. Şunun da öncelikle altını çizmek istiyorum. Her kullanıcı etkinlik sona erdikten sonra hesaplanacak olan yalnızca bir tane ödülü alabilecek. Şu anda ekranda gördüğünüz üç etkinlikten bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Gelip ilk baştaki ilk yatırma işlemindeki bonusu sizlere tanıtmak istiyorum. İlk işlem yaptığınızda beş ila beş yüz U S D arasında bir bonus daha kazanabiliyorsunuz. Bunun ayrıntılarına gelecek olursak burada para yatırma işlemini yaptıktan sonra bir kez alsat yapmanız gerekiyor. Ödülün gelmesini de beklemeniz gerekiyor. Etkinlik yedi gün sürecek ve dağıtım üç gün içinde olacak. Hemen ikinci kısma geçecek olursak da bu da para yatırma ödüllerinde, depozito işlemlerinde para yatırma ödülleri olarak da iki yüz dolar bonusa kadar kazanma imkanı sizlere sunmakta. Bunun da detaylarına gelecek olursak yatırmış olduğunuz miktarın etkinlik süresi bitene kadar hesabınıza durması gerekiyor. Üçüncü kısma geçecek olursak da işlem hacmi ödüllerinde de ekranda görmüş olduğunuz gibi iki yüz yirmi U S D'ye kadar da bonus kazanabiliyorsunuz. Bunun da detaylarına gelecek olursak hacim yapanlar etkinlikten sonra ödülünü alacak. Burada gelip hacminizi tutmanıza gerek yok. Hacim yaratmanız yeterli. Bunun da bilgisini sizlere vermek istedim. Bu etkinlikleri sizlere en başta gösterdim ki hem borsa tanıtımını hem de etkinlik kısmını etkinliklere göre sizlere tanıtmak istiyorum. Tabii ki bu etkinliğe katılabilmek için M G B X borsasında bir hesabınız olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmındaki linklerde kayıt bağlantısı bulunuyor. Buraya geldiğinizde isterseniz mail isterseniz telefon numaranızı girerek buraya da gelip şifrenizi belirleyerek kayıt olma işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Aynı zamanda M G B X borsasını telefonunuzdan da kullanabiliyorsunuz. Hem iOS'ta hem de Android kısmında indirme seçeneği de bulunuyor. Gelip buradan da indirebilir. App Store ve Google Play'den de indirebilirsiniz. Ben şu anda hesabıma giriş yapmak istiyorum. Hesabıma giriş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hesabıma giriş yapmış oldum. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu borsalarda tabii ki K Y C kimlik doğrulaması yapmanız sizin de faydanız olacaktır. Bunu da bilgisini sizlere vermek istedim. Gelip buradan dil seçeneklerinden İngilizce seçerek de Kolay bir şekilde, rahat bir şekilde borsayı da kullanabiliyorsunuz. Şimdi sizlere anlattığım en baştaki etkinlikler kısmını hem borsa tanıtımı olarak hem de nasıl yapacağınızı sizlere göstererek aslında bir nebze borsa tanıtımında yapmak istiyorum. Öncelikle bahsetmiş olduğumuz ilk etkinlik ilk işlem kısmıydı. Tabii ki ilk işlemi yapmadan önce sizlerin depozito işlemlerinizi, para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. O yüzden ikinci etkinlik kısmıyla öncelikle başlamak istiyorum. Depozito işlemleri nasıl yapacağını sizlere göstermek istiyorum. Gelip buradan trade kısmına tıklamanız gerekiyor. Trade kısmına tıkladıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi deposit kısmı bizim gözümüze çarpıyor. Deposit kısmına tıklayalım. Buradan gelip öncelikle kripto olarak mesela U S D seçebilir veya gelip kripto olarak da token olarak da para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben gelip U S D seçtim. Ağ olarak da burada istediğiniz ağ seçebilirsiniz. T R C yirmi üzerine sizlere göstermek istiyorum. Burada gelip para yatırma adresi görmüş olduğunuz gibi çıktı. Gelip isterseniz telefonunuzun kamerasından Q R kodu taratarak işlemlerinizi kolay bir şekilde yapabilir. Veya gelip buradaki adresi kopyalamanız gerekiyor. Başka bir kripto hesabınızdan buraya para yatırma işlemi yapmak için oradan gelip diğer kripto hesabınızdan cüzdan kısmına girdikten sonra çekim kısmına tıklayarak burada gelip seçmiş olduğunuz kripto kısmını seçerek buradan gelip ağ seçerek ve buradaki adresi kopyalayıp miktara girerek şifre işleminizi tamamlayıp işlemlerinizi başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Gelip bu şekilde para yatırma ödüllerini hemen hızlı bir şekilde üzerinden geçmek istiyorum. yüz dolar depozitoda yirmi dolar bonus kazanabiliyorsunuz. beş yüz dolar depozitoda yüz dolar bonus kazanabiliyorsunuz. bin dolar depozito işlemlerinizden de iki yüz dolar bonus kazanabiliyorsunuz. Şunun da altını tekrardan çizmek istiyorum. Bildiğiniz gibi size en başta üç tane etkinlik kısmından bahsettim. Siz sadece bu üç etkinlikten bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Çünkü bir tane etkinlikten ödül alabiliyorsunuz. Hemen gelip şimdi ilk işlem kısmına, ilk ticaret kısmına geçmek istiyorum. Bunun için de trade kısmına tıklayalım. Spot için trade kısmına tıklamanız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok kripto para M G B X borsasında yer almakta. Biz Bitcoin'i seçtik mesela. Gelip buradan grafiğin süresini ayarlayabilir. Buradan gelip grafiği büyütebilir. Ve buradan da alım satım emirlerini gelip de kontrol edebilirsiniz. Gelip limit kısmı, şunu da hemen şöyle sizlere göstereyim. Limit kısmı demek mesela ben Bitcoin'i yüz on sekiz bin dolardan almak istiyorum diyebilir ve bu şekilde emir de koyabilirsiniz. Ben gelip sizlere market kısmından da anlık fiyatından gelip satın alma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan gelip miktarı bu şekilde seçebilir ve sonrasında burada zaten U S D olarak da gelip seçebiliyorsunuz. Gelip buradaki çubuğu ilerlettiğinizde U S D cinsinden ne kadarlık bir alım yapacağınızı burada sizlere gösteriyor. Sonrasında gelip buy kısmına tıklayarak da ilk işleminizi yapmış oluyorsunuz. Bu ilk işlemden de beş ila beş yüz U S D arasında bir bonus da kazanabiliyorsunuz. Hemen gelip işlem hacmi ödülünü sizlere göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere bir depozit işlemi yapmıştık. Hemen sizlere o kısmı tekrardan göstermek istiyorum. Depozit işlemi yaptıktan sonra transfer kısmından Bakiyeniz spot kısmındaysa gelip futures kısmına aktarmanız gerekiyor. Gelip bu aktarımı yaptıktan sonra futures kısmını tekrardan gelelim. Futures kısmına geldikten sonra gelip yine dediğim gibi istediğiniz kripto parayı seçerek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Buradan gelip grafik araçlarını kullanabilir ve buradan da gelip grafiğin süresini dediğim gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve gelip buradan grafiği ayarlayarak da işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şu anda long ve short işlemleri gelip buradan da görüntüleyebilir. Buradan gelip margin kısmında iki yüz x'e kadar da size kaldıraç imkanı sunmakta borsa. Biz gelip on x'i seçelim. Bunu onayladım. Gelip buradan cross veya izole işlemlerinizi de seçebiliyorsunuz. Cross sizin tüm kasanızı etkiler. İzole kısım dediğimizde işleme ne kadarlık bir bakiyeyle girdiyseniz sadece o bakiyeyle işleminizi tamamlar. Biz cross'u seçtik. Gelip yine limit şeklinde emir vererek de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Veya gelip market kısmından ben gelip burada miktarı seçiyorum. Sonrasında gelip buradan tek kısmına girerek buraya T P ve S L işlemlerine girebilirim. Mesela şu anda işlem açtığımızı farz edelim, long bir işlem. Mesela ben gelip dedim ki yüz yirmi iki bin dolara geldiğinde kar al. yüz on beş bin dolara geldiğinde de işlemi kapat diye burada gelip emirde verebilirim. Bu T P ve S L oluyor. Sonrasında gelip long işlemi girdikten sonra long işlemi yapabiliyorum. Veya short kısmını tam tersi bir şekilde gelip buraya yüz on beş bin dolara girersiniz. Farz-ı misal konuşuyorum. Buraya da gelip yüz yirmi iki bin dolara girerek short kısmından da işlemi açabilirim. Burada da gelip işlem hacimlerine göre yine buraya tekrardan koyarım. Burada görmüş olduğunuz gibi bu miktarlarda hacim yarattığınızda sağ tarafta görmüş olduğunuz bonusları da kazanabiliyorsunuz. Ve gelip bu şekilde de iki yüz yirmi U S D kadar da bonus da kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere M G B X borsasında üç tane etkinliği gösterdim. Bu etkinlikleri nasıl yapacağını sizlere göstererek aslında bir nevi borsa tanıtımını da sizlere göstermek, yapmak istedim. Videonun açıklama kısmındaki linklerden gelip kayıt olabilir. İlk işleminizde beş ila beş yüz U S D arasında bir bonus kazanabilirsiniz. Para yatırma ödüllerinde iki yüz dolara kadar bonus kazanabilirsiniz. Ve işlem hacmi ödüllerinden de iki yüz yirmi U S D kadar da bonus kazanabiliyorsunuz. Zaten bütün detayları açıklama kısmına bırakacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böylelerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.